Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ve bugün ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz.
Muhammed, bir tane ev yapsana sen.
Neydi?
Ev.
Neydi?
Odun atacağım sana. Bir istek hem de. İşlenmemiş.
Sen... Boynum ağrıyor.
Gel gel.
Girdim.
Gece de yapabilir miyim? Beni gören değil misin? Dur şimdi Dur, çekme sen, gel gel.
Sen yanlış tarafa gidiyorsun.
Düzgün bir alan bulak da oraya ev yapsın. Muhammed.
Ben vurmuyorum. Lan lan, lan niye vurdun bana? <laughs> At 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 at. Aa, adam deri set almış kendine. Şerefsiz. Kendine deri set yapmış. Odun. Bana da deri set.
Dur dur, tamam vereceğim. Chest'e koyacağım ilk. La kazmayla vurun bak kafana.
Sen kazma mı dedin? Al lan sana kazma. Al lan sana kazma. He? Ne lan? Onun
<laughs>
kaçıyor. Sana da ev yapmayacağım lan.
Hadi hadi.
Sen beni öldürüyorsun.
Al şunu. Oğlum bir tane gelmiş. Çık bir. Bir çık bir. Bir tane gelmiş.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm.
Oğlum gene yok bir istek odun.
Ulan ona dört tane var işte. Oğlum. Olur. Olur.
Al onları. Ev yap, öyle başlatacağız.
Tamam.
Aa, arkanda da odun var.